Akdeniz'in eşsiz doğal güzelliklerinde mavi ile yeşilin buluştuğu Antalya'da muhteşem tatilin, eşsiz doğanın ve ince düşünülmüş ayrıntıların birleştiği noktada bulunan bir cennet köşesi Vera Club Hotel Mare. Bütün bir yılın yorgunluğunu atmak için hamaklara uzanmış hafif esen meltemin getirdiği çiçek kokuları arasında yeşilin huzur veren büyüsüyle Vera Club Hotel Mare'de muhteşem düşlere dalacaksınız. Her türlü detayın en ince ayrıntısına kadar sizler için özenle hazırlandığı Vera Club Hotel Mare'de unutulmaz bir tatil sizleri bekliyor. Mare'nin sihirli dünyasına giriş yaptığınız andan itibaren sizi Vera Hotels and Resort'un konukseverliği karşılıyor. Akdeniz'in kıyısında sizlere özel ayrıntıların buluştuğu Vera Club Hotel Mare'de farklı ihtiyaç ve taleplere hitap eden deniz ve doğa manzaralı odalar misafirlerimizi bekliyor. Bütün odalarda her detay Vera Hotels and Resort tecrübesiyle misafirlerimizin tüm ihtiyaç ve konforu göz önünde tutularak hazırlandı. Vera Club Hotel Mare'de suyla eğlence sizler için birleşiyor. Gün içerisinde havuzumuzda keyifli anlar geçirebilir, havuz animasyonlarıyla eğlenceye katılabilir ya da Vera Club Hotel Mare'nin Akdeniz'de buluştuğu eşsiz plajında denizin ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Vera Club Hotel Mare'de birbirinden farklı sporuyla adrenalin sizi sararken plaj voleybolu, tenis, dart ve boccia'da arkadaşlarınızla eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Küçük misafirlerimiz için de her şey özenle hazırlandı. Yenilenen oyun alanımızda birbirinden farklı ve eğlenceli aktivitelerle keyifli zaman geçirirken, sanat atölyesinde hayal dünyalarını el becerileriyle birleştirerek kendi dünyalarını yaratma fırsatı yakalayacaklar. Profesyonel animasyon ekibi eşliğinde onlar kendi havuzlarında suyun tadını çıkarırken siz tatilin tadını çıkaracaksınız.
Born to be free. Love.
Land of monastery.
Wellness and Beauty Center'da sihirli parmakların dokunuşunda yeniden hayat buluyor hayaller. Özel masajlarla kendinize zaman ayırma fırsatı bulurken sağlıklı olan birlikteliğiniz tatilinizi unutulmaz kılıyor. Misafirlerimiz Türk Hamamı'nda misafirperverliğin ve kalitenin keyfini sürüyor. Vera Club Hotel Mare'de usta eller tarafından hazırlanan lezzetli yemekler, güler yüzlü hizmetle birleşerek tadı damağınızda kalacak bir tatil hazırlıyor. Dünya mutfaklarının doyumsuz tatları Mare'nin sihirli dokunuşuyla eşsiz lezzetlere dönüştüğü Akdeniz, balık ve Uzak Doğu alakart restoranlarsa romantik bir yemekle unutulmaz anlar yaşamanızı sağlayacak. Gün boyu farklı zamanlarda misafirlerimize hizmet veren Ottoman House, Yörük Çadırı ve Bergama Snack Bar and Restaurant'da Vera Club Hotel Mare'nin seçkin konukları gün boyu farklı lezzetleri tatma imkanı buluyorlar. Gün içerisinde biraz serinlemek ve yorgunluklarını atmak isteyen misafirlerimiz barlarımızda içkilerini yudumlarken gün yavaş yavaş geceye dönüyor ve eğlence Mare'de hiç durmadan devam ediyor. Farklı şovlar ve eğlencelerle Mare misafirleri tatilin her anını doya doya yaşıyor. Vera Hotels and Resorts kalitesi seçkin misafirlerini Vera Club Hotel Mare'de bekliyor.